Video
Göbeğimi çekti.
Ben onu seviyorum çok.
Bu güzel çiftinin evlilik yıl dönümlerinde bir tek evlilik kağıt üzerinde olmaz. Evlilik aynı evde aynı nefesi almak, aynı sofrada aynı yemeği yemek, aynı yastığa baş koymaktır. O yüzden bu güzel çiftimize bu kutsal gecede yüzüklerini A- altın, dur, altın. Bu altın yüzükleri ben takıyorum.
Mustafa, alkışlar mısın?
Alkış.
Paraya kıymışlar yani, paraya kıymışlar.
Alkış.
Simge kıymış paraya.
Yüzükleri çekelim.
Aa, Allah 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 Allah.
Ya!
Ay brom benim, çok teşekkür ederim.
Bravo. Kur'an çarpsın duygulandım yemin ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Seda darısı bizim başımıza.
Amin amin.
İnşallah Mert de bize takar bir kere.
Bro.